Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere böyle güzel bir battaniyemin sadece motif çalışmasını anlatacağım. 3 boyutlu papatya motifimiz. Popcorn çalışması arkadaşlar. Benim bu battaniyem siparişti. Siparişimi tamamladım. Sevgili takipçilerim de benden rica ettiler. Şirin Hanım, battaniyenin sadece bir motif çalışmasını anlatır mısınız? İşte çanta yapacaklar, battaniye yapacaklar, kaşkol yapacaklar, ne yapacaklarsa artık sadece motif çalışmasını istediler. Ben de takipçilerimi kıramayıp motif çalışmasını sizlere anlatacağım. Motifimizin ismi arkadaşlar 3 boyutlu papatya motif. Popcorn çalışmasından yapıyoruz motifimizi. Benimle aynı renk battaniyeyi yapmak isteyen olursa hemen rengimizi şöyle bakın söyleyelim. Lila rengimiz Nako Bebe 100. 100 gram 360 metre olan ince bir ip, çok kalın bir ip değil arkadaşlar. Renk numaramız 1036, yani 1036 bu renk numaramız. 4 tane lila ipimiz gitti. 5. ipten de bir 50 gram ördüm arkadaşlar. 2 tane beyazımız gitti. 3. ipten bu kadar kaldı. Şöyle bir 10 gram kadar kaldı. Hemen şimdi size sarı ipi de ne kadar gittiğini göstereyim. Bu sarıdan da arkadaşlar yarım gitti. Bir tane sarıdan böyle yarım gitti. Yani toplamda ne kadar ip gitmiş oluyor? Şöyle bir hesaplayayım. Yarımı bunun üzerine koyarsak 3, 7, 7,5 ip gitti arkadaşlar. 750 gram ip gitti. Şimdi motifimizi çalışmaya başlayalım. Motifimizi çalışmaya başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Bana diyorsunuz ki Şirin Hanım siz solaksınız, ters düşüyor. Arkadaşlar ben sol taraftan sağ tarafa doğru, bu yöne doğru örüyorum motifimi. Siz de sağ taraftan sol yöne doğru örüyorsunuz. Bir şey fark etmiyor. Ben nasıl anlatıyorsam siz o şekilde yapın. Sadece yön değişikliği olacak. Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Biraz hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar var. Ayarlara tıklayıp videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Motifimizin çalışmasını yapabilirsiniz. Şimdi hemen tığ numaramı da veriyorum. 3 milim bir tığ ile bu kalınlıktaki, yani 100 gramı 360 metre kalınlıkta olan bir ipi çalışıyorum. Sizler elinizin ayarına göre tığ numaranızı ayarlayınız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve şu şekilde bir zincir. Ben ilk zincirimi şöyle biraz gevşek bırakıyorum. Bunun sebebini açıklayacağım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu gevşek bırakmış olduğum zincir yuvasına tığımı taktım. Bakın kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şu ipi şöyle araya aldım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın şöyle sıkıştırdım. Göbeğimizi küçülttüm. Sihirli halka yapmıyorum. Sihirli halka zamanla açılma yapıyor arkadaşlar. Tığıma ipimi alıyorum. Bu yuvaya tığımı taktım. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar aynı yuvaya tığımı takıyorum. İp alıyorum. 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Bir de zincirle oluşturduğum 3, 12 tane trabzan yapacağız. Bu göbeği. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Buradaki ilk zincirle oluşturmuş olduğum trabzan tepesine tığımı taktım. Şöyle kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum makasımın yardımıyla. Motifimiz 3 aşamadan oluşuyor. İlk aşaması burada bitti. Şu şekilde eklenmemiş olan bir motifi de size şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamasına, beyaz kısmına geçiyorum. Beyaz ipimi elime aldım. Şu arkadaki ipi bir keselim. Görüntü kirliliği oluşmasın arkadaşlar. Şimdi herhangi bir aradan başlayabilirsiniz. Ama ben bitirmiş olduğum noktadan başlamayı tercih ediyorum. Çünkü şu ipi de arada götüreceğim. İpimi sabitledim. Bir tane sıkı bir zincirle tam olarak buraya sabitledim. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2 sefer tığımın başını ip alıyorum. Aynı yuvaya tığımı takıyorum.
3 seferde trabzanımı oluşturacağım. Bakın ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. 1, 2 sefer tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya tığımı takıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, 3 seferde topladım. Bir trabzan oluşturdum. Tığımın başına 2 sefer ip alıyorum. Aynı yuvaya tığımı takıyorum. Yine 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Zincir trabzanımla beraber 4 oldu. Bir sefer daha aynı yuvadan 3 seferde oluşturmuş olduğumuz bir trabzanı yaptık. Tığımın başına 2 tane ipi dolama sebebim şu popcornlarım biraz dolgun dursun diye arkadaşlar. Şimdi burada 5 trabzan benim için yeterli. Siz dilerseniz 6 da yapabilirsiniz. Buradan bakın. İlk trabzan tepesine zincirle oluşturduğum tığımı taktım. İlmeğimi aradan aldım, topladım. 1, 2 tane zincir çektim. İlk popcorn'u oluşturduk. Yani şuradaki ilk yaprağımız. Tığımın başına 2 sefer ipimi aldım. Yine bu arada ipi götürüyorum. Bakın arkadaşlar. Bir sonraki trabzan arasına tığımı taktım. Şöyle 1, 2, 3 seferde ipimi topladım. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya yine 3 seferde bir trabzan oluşturdum. Tığımın başına 2 sefer ipimi aldım. Buraya 5 tane trabzan yapıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 trabzanımı yaptım. İlk trabzan gözüne şu baştaki tığımı taktım. İlmeğimi aldım. Topladım. 2 zincir çektim. İkinci yaprağımızı oluşturduk papatyanın. 2 sefer tığımın başına ip alıyorum bakın. Bir sonraki trabzan arasına yine 5 tane trabzan çalışacağım. Tığımın başına 2 sefer ip alarak ve 3 seferde toplayarak. 5 trabzan oluşturdum. İlk trabzan gözüne tığımı takıyorum. Topluyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 sefer tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzan aralığını. Bu şekilde arkadaşlar 12 tane yaprağımızı tamamlayalım. Evet, 12 tane şu yaprağımızı yaptık papatyanın arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Buradaki bakın İlk zincir yuvasına tığımı takıyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. Biraz ip mesafesi bıraktım. İpimi kestim. Motifimizin papatyası oluştu. Yani şu bölümü. Şimdi hemen motifimizin trabzan olan çalışmalarını yapacağız. Burada bir zincir bir trabzan çalışması şu şekilde bakın. Köşelerde V oluşturuyoruz. Daha sonra arada üçlü grup halinde bir trabzan, bir tane daha üçlü grup halinde bir trabzan, tekrar köşede bir dört köşe oluşturuyoruz. Lila renk ipi elime aldım. Yine şöyle herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Ben bitirmiş olduğum noktadan başlamayı tercih ediyorum. İpleri arada götürebilmek için. İpimi sabitledim burada arkadaşlar. Bakın. Şurada bir tane zincirle yine buraya sabitledim sıkı bir şekilde. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 1, 2 sefer tığımın başına ip alıyorum. Burada şu köşeyi oluşturacağım. Bakın buradaki ilk trabzan sırasındaki köşemiz biraz uzun. Aynı yuvaya tığımı takıyorum. 1, 2, 3 seferde trabzanımı oluşturdum. 1, 2 sefer tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya yine tığımı taktım. Bakın 1, 2, 3 seferde oluşturdum. Bu zincirle beraber 3 trabzan. 1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2 sefer tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya bu şekilde 3 tane daha trabzan oluşturacağım. 2 sefer ip alıyorum tığıma. 3 seferde trabzanımı oluşturuyorum. 2 sefer tığıma ip alıyorum. 3 seferde trabzanı oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bir sonraki şu yaprağın arasına, zincir boşluğuna tığıma bir ip aldım. Buraya tığımı taktım. 1, 2 seferde bir trabzan oluşturdum. Bir sefer tığıma ip alıyorum. 2 seferde bir trabzan. Bir sefer tığıma ip alıyorum. Aynı yuvaya 2 seferde bir trabzan. Bakın. Aynı yuvaya 3 tane trabzan oluşturdum. Bir zincir çektim. Bu trabzanlarımızı 2 seferde oluşturduk. Köşedeki trabzanlarımızı 3 seferde. Burada bir köşe oluşsun diye. Hani papatyamız yuvarlak ya. Köşe oluşsun diye buradaki trabzanları 3 seferde oluşturdum. Şimdi bir sonraki zincir boşluğuna tığımı taktım. Yine 3 tane trabzan oluşturacağım. Bakın. Tığımın başına bir sefer ip alıyorum, 3 trabzan.
Bir zincir çekiyorum. Bu sefer 1, 2 sefer tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki zincir aralığına bakın, şu araya 1, 2, 3 seferde topladım ilmeklerimi, bir trabzan oluşturdum. 2 sefer tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya tığımı taktım. 3 seferde ilmeklerimi topladım. Bu şekilde 3 tane trabzan çalışıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 zincir çektim. 2 sefer tığımın başına ip aldım. Aynı yuvaya bu şekilde 3 tane daha trabzan çalışacağım. Bak. 1, 2 ve 3. Bakın bu şekilde köşeler oluşuyor. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir boşluğuna 1, 2, 3 tane trabzan oluşturdum. Bir zincir çektim, tığıma ip aldım. Bir sonraki zincir boşluğuna yine 3 tane trabzan oluşturuyorum. Her seferinde tığıma ip alarak. Bu şekilde böyle 4 tane köşe yapacağız. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, 4 tane köşemizi oluşturdum. Her köşenin arasında da üçerli grup şeklinde böyle ikişer tane trabzan oluşturdum. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Buradaki ilk trabzan gözüne zincirle oluşturmuş olduğum trabzan gözüne kaydırma tekniği. Şöyle her göze kaydırma tekniği yaparak buradaki zincir boşluğuna gelelim. Bakın. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığıma bir sefer ip alıyorum. Buradaki yuvaya bakın 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Yine tığıma bir sefer ip alıyorum. Aynı yuvaya 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Zincirimle beraber 3 trabzan oluştu. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tığıma ip alıyorum. 3 tane trabzan çalışacağım bu şekilde, bakın her seferinde tığıma bir sefer ip alarak bir zincir çekiyorum. Bakın motifimizin ikinci sırasında bu köşedeki trabzanımızın boyutunu küçülttüm. Tığıma bir sefer ip alıyorum. Bir sonraki şu zincir aralığına 1, yine bir sefer ip aldım. Aynı yuvaya 2, bir sefer tığıma ip alıyorum. Aynı yuvaya 3 tane trabzan oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya gene tığıma ip alarak her seferinde 3 tane trabzan oluşturacağım. Bakın.
Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir boşluğuna 3 tane trabzan, tığıma bir sefer ip alarak bu şekilde elime dikkat edelim, oluşturdum. Bu sefer geçen sıra zincir aralarına 2 trabzandı. Bu sefer 3 trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bakın köşedeki V'nin içerisine tığıma bir sefer ip aldım. 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Aynı yuvaya bu şekilde 3 tane trabzan çalışıyoruz. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya yine tığıma bir sefer ip alarak 2 seferde oluşturduğum 3 trabzan çalışacağım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Şuradaki ilk trabzan gözüne kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. Biraz şöyle ip mesafesi bırakarak ipimi kesiyorum. Bu ipi saklayacağım. Onu hemen size anlatayım. Daha ince gagalı bir tığ ile şöyle motifimin arka tarafını döndürüyorum. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Aradan şöyle alalım. Bir tane de şöyle sabitleyelim. Bunu da böyle aradan alalım ve makasımın yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde motif çalışmamız arkadaşlar. Çok kolay, çok da şirin, tatlı bir motif çalışması. Şimdi burada videoma son verirken yine şöyle battaniyemizin özelliklerine bir bakalım. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Harika bir battaniye, sıcacık saracak çocuklarımızı. Şöyle bakalım. Videoma son verirken Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki içeriklerde buluşmak üzere diyorum. Sevgiyle kalın.